Başka gözlerle insanlara dokunsam, ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam, ben yenilmez miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Hala umudum yanımda.
Anne. Kızım. Yanına yatabilir miyim?
Yatabilirsin tabii ki. Gel.
Anne,
Söyle aşkım.
beni affedebilecek misin?
Ah benim güzel kızım. Anneler kızlarına kızmazlar ki hiç. Ben seni çok özledim sadece.
Canım annem benim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.